Evet. Allah'ın dilsiz, dudaksız yaratmış olduğu bu güzel canlılar burada kamera kayıtlarında. Cimcimeme bak. Cimcimeme. Fıstıklarıyla beraber her geçen gün fıstıklar büyüyor. 6 tane veya 7 tane var, net göremedim daha. Bir türlü çıkartmıyor dışarı. Burada da afacan var. Cimcimemin uykusu gelmiş. Cimcime. <laughs> Yok kızım yok, çıkma çıkma çıkma. Çıkma, tamam, kal orada. Kal orada, çıkma. Bebişlerine bak. Bebişlerine bak kız, bebişlerine bak kız, bebişlerine bak kız. Tatlı anne. Tatlı anne. Çıkma dışarı.